Kader nedir sence? Ya şöyle düşüneyim, bilimsel konuşmak gerekirse örnek veriyorum, bizden 8 ışık yılı uzaklıkta bir yer bize baktığında 8 yıl öncesini görür aslında. Aynı şekilde mesela bu diyelim sayı 2000 ışık yılına gittiği zaman o taraftan bize doğru koşan birisi bizim geçmişimizi değil geleceğimizi görür. Tabi bunları bilimsel olarak size açıklamak çok zor olduğu için aslında hem dün hem bugün hem yaşanıyor hem yaşandı. Sadece zaman illüzyonunu daha fiziksel açıdan çözemiyoruz diyelim. Ama ben de bütün zamanın, bütün hayatın bir illüzyondan ibaret olduğunu düşünen. Kaderi, bu kader de diyebilirsin buna, illüzyon da diyebilirsin. Ama ben kaderim buymuşsa inanan bir insan değilim yani. Üstüne giderim. Yapmak istediklerimi yaparım, başarırım, azmederim, sıfırdan başlarım, yeniden girerim yani. Öyle kaderimizde yokmuş demem mesela yani.